Elazığ Belediyesi tarafından yapılan çalışmalarla kurban kesim noktalarında vatandaşların her türlü ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilecekleri hijyenik ortamlar hazırlanırken, kurban satıcılarının ihtiyaçları doğrultusunda da gerekli düzenlemeler yapıldı. Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından dört kişilik kurban yakalama timi oluşturuldu. Vatandaşların yüz elli üç beyaz masayı aramaları halinde oluşturulan ekip olay yerine intikal ederek vatandaşa hizmet verecek. Elazığ Belediyesi tarafından hazırlanan Kurban El kitabı vatandaşa ücretsiz olarak dağıtılacak. Vatandaşları kurban kesimi hakkında bilgilendirmek amacıyla hazırlanan kitapçıkta kurban ibadeti, kurbanın toplumsal önemi, kurban satış yerleri, kurbanlık hayvanlar ve taşıması gereken özellikler, kurbanlık hayvanlarda dişlerden yaş tespiti, sığır ve koyunlarda kalıcı kesici dişlerin çıktığı yaşlar, sığırlarda dişe göre yaş tespiti, kurbanlık hayvanlarda besi durumlarının tespiti, kurban kesim yerleri ve kesimde dikkat edilmesi gereken noktalar ve kurban etlerinin değerlendirilmesi gibi konulara yer verildi. Elazığ Belediyesi tarafından kurban kesim noktalarında kesim hizmeti de sunulacak. Yapılacak düzenleme ile küçükbaş hayvanlar için kurban kesim bedeli kırk Türk Lirası, büyükbaş hayvanlar için ise yüz elli Türk Lirası olarak belirlendi. Elazığ Belediyesi tarafından kurban satış ve kesim yerleri şu şekilde belirlendi. Kurban satış noktaları Güney Çevre Yolu altı, Otogalericiler Sitesi, Kızılay Mahallesi, Doğukent Mahallesi, Çaydaçıra Mahallesi olarak belirlendi. Kurban kesim yerleri ise Sürsürü Mahallesi Hacı Nazmi Camii karşı, Abdullah Paşa Mahallesi iki yüz yetmiş üçüncü Sokak, Abdullah Paşa Mahallesi Pazar Yeri, Hilalkent Mahallesi Hilalkent Camii karşısı, Cumhuriyet Mahallesi Tapu Binası yanı, Cumhuriyet Mahallesi Beyaz Evler yanı, Polis Lojmanları yanı, Olgunlar Mahallesi Kutlu Sokak Kadın Doğum Hastanesi karşısı, Kültür Mahallesi Gürsel Sokak karşısı, Rüstem Paşa Mahallesi Eski Cezaevi arkası, Sanayi Mahallesi Santral Caddesi, Sanayi Mahallesi Yoncalı Sokak No üç karşısı, Kırklar Mahallesi Pazar Yeri alt tarafı, Karşıyaka Hayvan Borsası yanı, Otogar karşısı Kamyon Garajı arkası, Yıldız Bağları Mahallesi Perşembe Pazarı üstü, Akpınar Mahallesi Yarımca Sokak, Üniversite Mahallesi Valilik karşısı, Üniversite Mahallesi Kenar Sokak Muhtarlık Binası yanı, Güney Çevre Yolu altı Otogalericiler Sitesi, Kızılay Mahallesi Doğukent Mahallesi, Çaydaçıra Mahallesi.